Basri Dede hoş geldin.
Hoş buldum evladım.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç.
Ay zor duruyorsun. Kaç yaşındaydın sen Basri Dede? Unuttum ben. Dışarıda ne yapıyorsun?
doksan yaşındayım.
Oo, yaşlımışım bayağı. Tesbihi de elinde dua mı okuyorsun?
Aa!
Ay düştü Basri Dede. Ne yapıyorsun dede? Ay ayakta duramıyor.
Bir şuraya oturayım bari.
Ay. Dede ne yapıyorsun bakalım anlat.
İyiyim işte. Evet. <laughs>
Ay dede hasta olmuşsun çok öksürüyor mu? Yaşlılık zor.
Hastalığı düşürdüm.
Ay düştü.
Ay.
Dede düştü. Tak şapkanı dede.
Aa. E, ne yapıyorum bakalım evladım?
İyiyim dede işte. Öyle zaman geçiriyorum. Nasılsın? Sağlığın saatin nasıl?
İyiyim. İyiyim.
<laughs> Dede çok şirinsin ya.
Ben eskiden karateciydim.
Vay, gençliğinde karateci miydin?
Evet.
Hmm. Ama hala dinç görünüyorsun dede ya. Arada öksürük var ama idare ediyorsun herhalde.
Evet.
E bir kalk bakalım hadi yürü artık evine git.
Tamam yürü. Oy.
Ay düştü dede yine. Dede nereye gidiyorsun?
Ha.
Düştün. Dede, dede ne yapıyorsun?
Restorana, restorana gidecektim.
Aha dede çıldırdı. Dede oynuyor. <laughs> Dedeye bakın. Basri dede. <laughs>